Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, bugün tarihler sekiz Mayıs iki bin yirmi beşi gösterirken Türkiye'nin en ucuz satıcılarından biri olan METEKS dün startını verdiği etkinliğinin bugün ikinci gününü yaşatmaya başladı. Evet, biz erken saatlerde gelmemize rağmen, bizim erken saatlerde gelmemize rağmen burada Meteks'in değerli dostları vardı. Bizden önce gelmişler efendim. Hemen e, değerli meslektaşımızı tanımak istiyoruz. İzninizi rica ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın Yiğitcan.
Günaydın ablacığım, hoş geldin.
<laughs> Efendim sizi tanımak istiyoruz. Nereden geldiniz?
İsmim Varol Yavuz, Eryaman'dan Göksu A V M ikinci katta perdeciyim. E, yıllardır da Meteks'ten alışveriş yapıyoruz. Böyle kampanyalar bize çok faydalı oluyor haliyle. Ee, güzel şeyler var. Herkese tavsiye ederim. Ürünler çok güzel, kampanyalı. Bence alan kazanır.
Çok doğru bir cümle kurdunuz. Bence de alan kazanır. Yiğitcan, e, dün bir takım e, ürünlerin fiyatlarını açıkladın. Gerçekten çok cazip fiyatlar bunlar. Yani siz isteseniz e, standartların üzerinde de bu fiyat etiketlerini düzenleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Fakat Meteks'in başından beri bir düsturu vardı. Ben uygun alacağım, uygun satacağım dedi e, Sayın Metin Çavuş. Bunu da yaptı. E, Metin Çavuş'un satış stratejisi böyle. Sirkülasyon usulü. Yani doldur boşalt. E, peki dünü gözlemledin. Bütün gün neler yaşadık? Bir özet alabilir miyiz?
Ya şöyle söyleyeyim, dün çok yoğunduk. Gelen arkadaşlardan, katılımcı arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Yani bizi yalnız bırakmıyorlar. Etkinliklerimiz gerçekten çok üst düzeyde geçiyor. Ya şöyle söyleyeyim, eee, benim kargom ne oldu, benim ambarım ne oldu gibi sorular geliyor devamlı. Hani mesajlar geliyor. Yani çıkarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da hani alt katta arkadaşlarımız bunlar için çalışıyorlar aynı şekilde, aynı zamanda. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde bir sirkülasyon sağlamaya çalışıyoruz. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Metin abinin bir düsturu var ve senelerdir de bu çizgiyi hiçbir şekilde bozmadı Metin abi. Diyor ki kardeşim ben ucuza alır, ucuza satarım, sirkülasyondan kazanırım. Alırken kazanırım, satarken de perakendeciye kazandırırım diyor.
Evet. Şimdi e, satış stratejileri firmaya göre değişiklik gösterir. Kimi der ki ben vadeli veririm, kimi der ki ben uygun ucuz veririm, doldur boşalt yaparım rezer, rezerverimi. E, efendim bir başkası der ki işte ben tatil etkinliği yaparım. Yani buna benzer bir sürü çoğaltabiliriz. Toptancılarımızın, üreticilerimizin değişkenlik gösteren satış stratejileri var. Metin Çavuş bu konuda doğru Bir iş mi yapıyor? Sizin gözünüzde ben Meteks'i değerlendirmek istiyorum. Metin Çavuş demeyelim aslında. Meteks'in altı şubesini de göz önünde bulunduralım.
Metex diyelim. Evet.
Bu sistem güzel bir sistem mi?
Bence çok güzel bir sistem. Yani insanları şöyle yapıyor. Aslında bu fiyatları verirken insanların almayacağı bile malı alıp rafına koyduruyor ve kazandırıyor. Hem o kazanıyor hem biz kazanıyoruz. Sonuçta e, tatilden çok bu tip organizasyonlar daha şanslı bence esnaf için.
Hı hı. Efendim şimdi ben bir bayan olarak raf ürününü seviyorum. Mağazaya girdiğim zaman metre metre görmek istiyorum. Kartela da hoşuma gidiyor elbette ama kartela daha bana kısıtlı geliyor. Ee, kocaman kocaman açılsın ürün. Hayal etmek istiyorum camımda. Bu bakımdan raflarınızı dolduruyor Meteks.
Aynen öyle. Ee, bir de bu tezgahtarın elindedir her zaman. Nereye yönlendirirse oraya doğru müşteri akar. Ee, haliyle tabii kartela ürünü de satma mecburiyeti oluyor. Ben müşteriye mutlaka o tarz müşteri de geliyor. Sizin dediğiniz gibi müşteri e, ürüne dokunmak da istiyor. Kimi dokunarak almak istiyor, ürünü görmek istiyor. Kimi e, kartel ürünü beğeniyor, oradan alıyor. Yani bu ama tabii gene de tezgahtarın elindedir her zaman. Yönlendirmek, satış yapmak.
Efendim şimdi yüzlerce kişiye mikrofon tuttum. Dedim ki kış mevsimini nasıl geçirdiniz dedim. Ee, bu tabii mağazanın konumuna göre e, değişkenlik gösteriyor ama genelde dediler ki evet bir durağanlık vardı ama bu tür etkinliklerle biz bu durağanlıkları harekete çevirebiliyoruz dediler. Bu tür etkinliklerle. Şimdi siz de aldığınız ürünleri gidince herhangi bir kampanya şeklinde bir mağazaya hareketlik katacak mısınız?
Yok, biz rutin gene satışımızı yapıyoruz. Çünkü e, müşterimiz e, alıştı artık. Ha, tabii fiyatları biraz daha geriye çekiyoruz. E, bunun faydası oluyor. Yani yüzde yirmi gibi geri çekebiliyorsun. Çünkü ürünü uygun aldığın için o sizi kurtarıyor.
Evet. Evet.
Kışa gelirse de yani bir durgunluk oldu, bir hızlılık oldu ama öyle e, çok çok kötü de değildi.
Evet.
Gene bin şükür iyiydi.
Evet. Ne kadar güzel. Evet Yiğitcan, evet. Şu anda bizi izliyorlar. Ee, sizin etkinliğiniz yarın akşama kadar devam edecek.
Yarın geceye kadar.
Hatta geceye kadar devam edecek. Buradan bir davette bulunalım mı?
Tabii ki katılamayan bütün arkadaşlarımın telefon üzerinden ulaşmasını bekliyorum. Onun haricinde de civardaki arkadaşlarımın da hepsini burada görmek istiyorum. Çünkü ürünlerin hepsini bakarak almalarını istiyorum. Şimdi herkes mal satıyor. Biz hayal satmıyoruz ama gerçekten mal satıyoruz. Gelsinler, stoğu görsünler, ürün fiyatını görsünler, yelpazemizi görsünler, gelip buradan görerek alsınlar.
Efendim şu güzel e, anı anılaştıralım mı?
Tabii.
Meteks ailesi bizi izliyor. Neler söylemek istersin?
Ee, Bu etki
Sloganımız belli abi. Meteks varken maceraya gerek yok.
Evet, e, bu tür organizasyonlar her zaman çok iyi. Biz de diyorum her zaman bunlar devam ettiği müddetçe Meteks'in bize verdiği bu fayda çok etkili. Bunu her seferinde de yaşıyoruz. Bundan önceki kampanyada da yaşadık. Ha, bu aldığımız ürünlerle gene yaşıyoruz ve faydası oluyor. Esnaf olarak mutlu oluruz.
Evet. Efendim güle güle satın. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sizi tanımaktan büyük memnuniyet duydum.
Bir, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim Yiğitcan.
Rica ederim ablacığım.
Evet. Değerli sektör mensupları, Meteks ailesi yola çıktığı ilk günden beri ben ucuz satıcıyım dedi zaten, bunu defalarca dile getirdi. Arka arkaya e, şubeleşmesiyle, zincir mağazaları açmasıyla da Türkiye'nin dört bir yanına hizmet verir hale geldi. Efendim Meteks'i takipte kalın. Meteks gerçekten sizi mutlu eden firmalardan bir tanesi.